Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ablamla birlikte mega kutu açacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane, bir tane mega kutu var. beş yazar, yazarsa olsun. En azından şu kadar şeyimiz var. Dükkandan onunla bir şey alabilir miyiz? Büyük kutu alabiliriz arkadaşlar.
Aa bak bunu alabilirsin.
Evet, büyük kutu alabiliriz. Onu alırız.
Mega kutu al alabiliriz. Bir de.
Hayır, alamayız.
Alırız.
Alamayız kızım.
Bak senin günün çok var. bir, iki, üç, dört. Bu kaçlı? bir, pardon bunu alabilirsin.
Büyük bak, bu alınmıyor.
Büyük kutu alabilirsin.
Evet, şimdi arkadaşlar burada bir tane mega kutumuz var. Hemen ona basıyorum ve üflüyorum.
Hadi on yazardık.
Allah'ım. İnşallah.
Ama yazma. Biz bakmayalım. İkimiz bakmayalım.
üç, iki, bir.
Siz gördünüz. Biz de görelim.
Altı yazdı.
Hadi bakalım.
Altı yazdı.
Bana göster bu sefer hangi karakter çıkacağını.
Arkadaşlar.
Ha, bana gör.
Evet.
Ama aksesuar da çıkabilir.
üç, iki, üç, iki, bir. Allah'ım inşallah bir efsanevi çıkar ya Rabbim. Seni çok seviyorum. Amin.
Hadi bana göster.
üç, iki, bir.
Cin!
Cin! Cin çıktı. Arkadaşlar cin çıktı. Cin çıktı. Cin çıktı. Cin çıktı.
Cin!
Cin çıktı.
Cin!
Kromatik miydi bu neydi? Cin çıktı.
Gizemli!
Gizemli cin çıktı. Cin çıktı.
Hemen dükkandan onu da alalım.
Ama bence büyük kutudan bir şey gelmez.
Vermezse vermesin zaten. Cin çıktı, o bize yeter. Hadi.
Allah'ım inşallah.
Bu sefer efsanevi.
Allah'ım inşallah efsane gelir ya Rabbim. Seni çok seviyorum.
Amin. Amin.
Amin ya Rabbim. İnşallah gelir.
altmış ikiye verir mi bilmiyorum ama. Vermez.
Yeter yani.
Ama cin çıktı. O bize yeter kardeşim.
Evet yani. Daha ne yapalım yani?
Aha gene alabilirsin galiba.
Gene mi alabiliriz?
Evet gene alabilirsin büyük kutu.
İyi de büyük kutu yok ki. Büyük kutuyu aldık artık.
Aa, onu aldık diye bir daha göstermiyor.
Ay, göstermiyorum.
Neyse arkadaşlar, efsane bir video oldu. Yani ben çıkmaz diye ümitliydim ama bayağı cin çıktı.
Efso çıktı. Efso, Efso.
Yani bir oynayalım mı bel?
Bakar mısınız?
Öyle bitirelim videoyu.
Bir bitirelim ama
Hesap, çift hesaplaşmada oynayalım.
neden?
A, tekte hemen ölürüz.
Tamam, çift hesaplaşma o zaman. Evet, şimdi oynayacağım.
Yeni karakterimiz Cin çıktı. Ama bir sonra gene diyelim. Çünkü çıkan şey kötü bir şey.
Evet.
Wow, bu acaba bombası nasıl?
Ben biliyorum ki bunun bombası.
Nasıl bombamız?
Şimdi göreceğim.
Çok şaşırdım ben Cin çıktı diye. Ölürsün canım sen. Ölme. Dur bakalım bombası nasıl?
Şimdi bakacağım. Böyle insanlara deneyeceğim. İnsanlar mı bakalım? Acaba bu buza sanki benziyor ya.
Abo!
Buzla benziyor.
Buzun sevgilisi arkadaşlar olabilir.
Evet. Diğer hesabımda da bu, buz ve gene çıkmıştı. Bu hesabımda da çıktı arkadaşlar.
Kazandık. Şimdi biz hemen bu videoyu izleyeceğiz ve bunu hemen YouTube'a atacağız.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzda çok çok eğlendik. Siz de eğlendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere şu anda gözünüzle görüyorsunuz.
Gene çıktı.
Gene çıktı arkadaşlar. Kötü bir şey ama yani yine de iyi bir karakter. Yani gördüğünüz gibi bir el oynadı. Gerçekten çok güzeldi bombası ve atışlar da güzeldi.
Bombasına ben bayıldım.
Ben de bayıldım yani.
Buzun sevgilisi nokta koyuyorum.
<laughs> Evet. Bir dakika, ha, böyle olsun çünkü yani şey, bir buz bir de gene çok yani benziyor. Ve arkadaşlar siz bu ev, siz bu videoda yani bir dakika kendimi göstereceğim.